Hola, bienvenidos a las clases de español. ¿Cómo estáis? Yo estoy muy bien. En esta lección aprendemos las diferencias de ser y estar en los adjetivos predicativos. Merhaba, İspanyolca derslerine hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bu dersimizde e, yüklem sıfat ya da yüklemsi sıfat dediğimiz bir grup içerisindeki estar ve ser kullanım farklarını işleyeceğiz, öğreneceğiz birlikte. kırkıncı dersimizde işlediğimiz sıfatlar konusunu referans alarak ve yine aynı derste değindiğimiz sıfatların kullanım şekilleri noktasından yola çıkarak bu dersimizde isim önüne gelen sıfatları değil, cümle sonuna gelen ve adeta yüklem görevi gören sıfatları ele alacağız. Biliyorsunuz Türkçe'de sıfatlar isim önüne gelirler, İspanyolca'da isimden sonra gelerek ismi nitelerler. Ama tıpkı Türkçe'de dediğimiz gibi bazı örneklerde biraz sonra da göreceğimiz gibi bir de yüklemsi dediğimiz sıfatlar vardır. Yüklem sıfat diyorum ben onlara. Bunlar Türkçe'de isim soylu yüklemler ya da fiilimsiler olarak bu başlık altında genel olarak verilen ifadeler. Ee, ve bu ifadeler içerisinde sıfatlar, zarflar ve benzeri cümle öğeleri görülebilir. Bizler zaman zaman cümle sonlarında karşımıza çıkan hem cümle içerisinde yüklem görevi gören hem de nitelediği canlı, cansız, soyut, somut varlığın özelliklerini ifade eden sıfatlar üzerine duracağımız için yüklemsi ya da yüklemleşmiş sıfatlar, yüklemleşmiş sıfatlar olarak daha spesifik bir başlık vermek daha yerinde olacaktır diye düşündüm ben. E, çünkü dediğim gibi biz e, yüklemsi olan zarfları ya da işte isim soylu e, yüklemler gibi çok geniş bir başlığı değil, sadece sıfat yüklemleri işleyeceğiz. O yüzden de yüklemleşmiş sıfatlar ya da yüklemsi sıfatlar demek yerinde olacaktır. Yüklemleşmiş sıfat ne demektir? Sıfat ismin sonuna gelmez ve zaman ekiyle cümle sonunda yüklem olarak karşımıza çıkarsa dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Örneklerle açıklayarak konumuza bir giriş yapalım. Ve konu içerisinde önem arz eden ser ve estar fiillerinin kullanımlarını da incelemiş olalım. Hadi bakalım. Adjetivos, adjetivos predicativos yani sıfatlar, yüklemsi sıfatlar. Önce sıfat e, neydi hatırlayalım, sonra da yüklemsi sıfatları hatırlayalım. Sıfat ve sıfat yüklem farkını hatırlayacak olursak, sıfatlar Türkçe'de ismin önüne gelirler ve yüklemleşmiş fiilimsi sıfatlar ise cümle sonuna gelerek zaman eki alırlar. En önemli ayrım budur. E, bu İspanyolca'da da bu şekildedir. Biz güzel konser dediğimiz zaman Burada güzel bir sıfattır ama konser güzeldir dediğimiz zaman geniş zamanda artık yüklemleşmiş olan bir sıfattan bahsediyoruzdur. Dünkü konser çok güzeldi dediğimiz zaman geçmiş zamandaki yüklemleşmiş bir sıfattan bahsediyoruz demektir. İspanyolcaya baktığımızda ise sıfatlar niteledikleri ismin ardına gelirler ve yüklemleşmiş sıfatlar ise tıpkı Türkçedeki gibi cümle sonunda yer alırlar. Ve kendilerinden önce ser veya estar fiillerinin kullanımı ile zaman bildirirler. La niña está cansada. Bakın la niña cansada deseydim yorgun kız çocuğu olacaktı. Ama la niña está cansada dersem kız çocuğu yorgundur demiş olurum. Kız çocuğu yorgun, kız çocuğu yorgundur. La niña es simpática. Burada da ser fiilini kullanıyorum. La niña simpática deseydim bu normal sıfatlar başlığı altında işlediğimiz normal bir sıfat olacaktı. İsmin arkasından gelecekti ve niña'yı yani kız çocuğunu niteleyecekti. La niña simpática, sempatik bir kız çocuğu, sevimli bir sevimli kız çocuğu demiş olacaktım. Ama la niña es simpática dediğimde ser fiilini kullanarak geniş zamanda bir çocuğun değişmeyecek bir özelliğini ya da uzun vadede değişmeyecek bir özelliğini nitelemiş oluyorum. Peki sıfatları bu şekilde kullanırken estar veya ser fiillerinden hangisini kullanacağımıza nasıl karar vereceğiz? Şimdi bir de ona bakalım. Estar o ser. Estar mı, ser mi? Sıfat yüklem ya da yüklemleşmiş sıfat kullanımında olmak, mevcudiyet, hal, durum bildiren estar veya ser kullanımının ayırt edilmesi bu fiillerin ana kullanım kuralları dahilinde yer alınır. O zaman biz ne yapacağız? Ser ve estar'ı nasıl kullandığımızı öncelikle bir hatırlayacağız eğer unuttuysak. Bununla ilgili başlarda özel bir dersimiz de vardı değil mi? Ser ve estar ayrımını uzun uzun anlattığımız, detaylı biçimde işlediğimiz bir dersimiz de vardı. Yine de hatırlamanız için kısaca bir hatırlatma yapıyorum ama gerçek anlamda unuttuysanız lütfen dönüp o dersi tekrar seyrediniz. Hatırlayacak olursak estar değişen durumlar, değişken koşullar için, ser ise değişmeyen veya uzun vadede değişmeyecek durumlar için kullanılır. Bu durumda benim bir sıfatı ya da yüklemsi hale getirdiğim yüklemleşmiş bir sıfatı kullanırken estar mı ser mi olduğuna karar vereceğim durumda referansım da budur. Değişen durumlar, değişken koşullar için estar'ı kullanırım. Değişmeyen veya uzun vadede değişmeyecek durumlar için de ser'i kullanırım. Sonuç olarak bir sıfatın yüklem sıfat, sıfat yüklem olarak kullanılması halinde sizlerin dikkat edeceği ilk nokta söz konusu sıfatın kısa vadede değişken bir durum bildirip bildirmediğidir. Alejandro es alto.
Alejandro uzundur. Şimdi Alejandro tekrar kısalabilir mi? Kısa vadede kısalabilir mi? Hayır, o bunun değişmeyecek bir özelliğidir. Ser fiilinin üçüncü tekil şahıs çekimi olan, geniş zamanda üçüncü tekil şahıs çekimi olan es'i getiriyorum. Eres guapa, sen güzelsin. Senin güzel oluşun, genel anlamda güzel bir kadın oluşun ya da güzel bir insan oluşun değişecek mi? Uzun vadede değişmeyecek. Güzel bir kadın dediğimde ya da sen güzel bir kadınsın dediğimde, çünkü burada guapa demişiz, belli ki bir hanımla konuşuyoruz. Eres guapa, sen güzelsin. Bu tabii ki bazı durumlarda işte, e, ufak tefek hepimizin de hayatında olur ya, bir sivilce çıkar, <laughs> bütün güzellik gider. Ama öyle bir durumdan bahsetmiyoruz. Bir insanın genel geçer özelliklerinden bahsediyoruz. Bu durumda ne yapıyorum? Ben ser fiilinin ikinci tekil şahıs üzerinden çekimini kullanıyorum. Sen güzelsin. Somos adultos. Bizler yetişkinleriz. Bizim tekrar, e, ergen olma, tekrar buluğ çağına girme durumumuz söz konusu mudur? Hayır. Biz tekrar çocuk olabilir miyiz? Hayır. Somos adultos. Bizler yetişkinleriz. Bu durumda ne yapıyorum? Ser fiilinin birinci çoğul şahıs üzerinden geniş zaman çekimini kullanıyorum. Alejandro está triste. Alejandro üzgündür. Şimdi ne yaptım? Estar fiilinin üçüncü tekil şahıs üzerinden kullanımını aldım ele. Niçin? Çünkü estar değişen, değişebilecek durumlar için kullandığım fiilimdir. Alejandro está triste. Alejandro üzgün. Alejandro'nun üzgün olması, üzgün sıfattır burada ama yüklemleşmiş sıfattır. Alejandro está triste. Alejandro'nun üzgün olması değişebilir bir durum mudur? Evet. Alejandro, e, triste Alejandro demiyorum. Yani üzgün Alejandro, sanki hep üzgünmüş gibi sıfatlaştırmıyorum da sıfatı yüklemleştiriyorum ser ya da estar'dan birini kullanarak. Estás gorda. Sen şişmanlamışsın anlamındadır bu ve şişmanlık gelip geçici bir durumdur. Zaman zaman e, dilin diyalekleri içerisinde serle kullanıldığına karşılığı e, şey yapabilirsiniz. Örneğin bir insanı betimlediklerinde mesela seni bir adam sordu. Nasıl bir adam? Şişman bir adam. Que es gordo diyebilir, es gordo diyebilir. Ama normalde şişmanlık değişen bir durum olduğu için genel anlamda estar fiiliyle kullanılır. Estamos cansados. Bizler yorgunuz. Peki bu yorgunluk gelip geçici bir durum mu? Evet. O yüzden ne yapıyorum? Estar fiilinin birinci çoğul şahıs üzerinden çekimini kullanıyorum. Hadi geçelim diğer slaytımıza. Puntos importantes, yani siz artık bu başlığı biliyorsunuz, önemli noktalar. Sıfatlar içerisinde feliz yani mutlu ifadesi durumun değişken olup olmadığına bakılmaksızın her iki fiiliyle kullanılabilir. Siz değişken bir durumda olsanız da soy feliz diyebilirsiniz. Değişmeyecek bir durumda e, olsanız da estoy feliz diyebilirsiniz. Her ikisi de geçerlidir ama estoy biraz daha gelip geçici durumlar için kullanılır. Mesela estoy muy feliz hoy, bugün çok mutluyum gibi. Soy feliz de diyebilirsiniz.
Soy feliz de kullanılır. Yani her iki fiil de geçerlidir. Feliz yani mutlu ifadesi için. Muerto, muerta yani ölü sıfatı her zaman estar ile kullanılır. Çok ilginç değil mi? Sanki o kişi tekrar dirilecekmiş gibi. Ama kimi inançlarda ruhun ölümsüzlüğüne inanıldığı için sanırım o yüzden yani bana hep ilginç gelmiştir. Ee, estarla kullanılması o ölü durumunu, öldü, ölü durumunu ifade etmek için estarla kullanmaları çok ilginç gelmiştir ama ölü sıfatı her zaman estarla kullanılır. Su marido está muerto. Onun kocası öldü anlamında. Onun kocası ölü. Mi gata está muerta. Kedim öldü. Kedim ölü. Ve bu durumda ne yapıyoruz? Muerto, muerta'yı e, estarla kullanıyoruz. Yukarıda su marido, onun kocası dediğimiz için muerto. Mi gata dişi bir kedi olduğu için muerta. Biraz sevimsiz örnekler oldu farkındayım ama bunu öğrenmeniz adına bu detayı da vermek zorundayım. Kimi sıfatlar betimleme amacıyla kullanıldığında zaman zaman ser olarak kullanılsa dahi fiziksel ve değişken bir hal olduğu için ve durum bildirdiği için gramatik yapıda estar ile kullanılması daha doğru olacaktır. Un niño gordo juega en el jardín. Bahçede şişman bir çocuk oynuyor. Tu niño está gordo. Çocuğun şişman, yani çocuğun şişmanlamış anlamında söylüyoruz. Está gordo yani şu anda şişman. Hani e, ve bu değişken bir durum olduğu için estarla kullanıyorum. Hadi geçelim diğer slaytımıza. Bir okuma parçasıyla devam edeceğiz. Tam da bugünlerde e, bütün dünya için galiba herhalde global bir üzüntü oldu. Diego Armando Maradona. Önce bir okuyalım, sonra tek tek incelemeye çalışalım. Diego Armando Maradona es un futbolista importante para Argentina y también para el mundo. Tiene gran talento, muchos golazos y muchos triunfos. Mucha gente tiene admiración por Maradona. Podemos decir que él es una leyenda del fútbol. Hoy, veinticinco de noviembre dos mil veinte, Maradona está muerto por ataque de corazón. Estamos tristes y le despedimos con unos recuerdos maravillosos. La historia del fútbol lleva su nombre con gran orgullo y respeto. Descansa en paz, Diego Armando Maradona. Eres una leyenda. Şimdi bu e, paragrafa bir detaylı bakalım. İlk cümlemizde ne diyoruz? Diego Armando Maradona es un futbolista importante. Bakın importante burada sıfat. Önemli bir futbolcudur. Es un futbolista, futbolcudur. Nasıl bir futbolcudur? Importante. Önemli bir futbolcudur. Es un futbolista importante. Para Argentina yani Arjantin için y también para el mundo. Aynı zamanda yani dünya için de, da también neydi? De da. Hani dahi anlamındaki e, de da anlamında kullanıyorduk. Dünya için de e, önemli bir futbolcudur.
Tiene gran talento. Büyük bir yeteneği vardır. Bakın burada da gran öne gelmiş sıfat olarak. Biz öne ne zaman alıyorduk sıfatları? Onun o özelliği çok baskınsa ve karşısında onu kıyaslayabileceğimiz çok fazla rakip durum yoksa. Tiene gran talento. Büyük bir yeteneği, büyük yeteneği vardır. Muchos golazos. Çok golü vardır. Burada golazo da bir büyütme, bir abartma yapılmış. Yani golazo, hani çok şık goller için, çok büyük goller için golazo diyoruz. Y muchos triunfos ve pek çok başarısı vardır. Mucha gente tiene admiración por Maradona. Pek çok insan Maradona'ya hayrandır. Podemos decir que, şimdi burada e, que kullanımını yakın zamanda göreceğiz. Ki anlamına gelir. Türkçe'ye bir yakınlık gösterir. Bir konuya girdiğimiz zaman şunu diyebiliriz ki, bana öyle görünüyor ki, ben öyle düşünüyorum ki gibi durumlardaki que'yi işleyeceğiz yakın zamanda. Burada ufak zihninize minik bir e, girizgah vermiş olalım. Podemos decir que, diyebiliriz ki, şunu diyebiliriz ki, él es una leyenda del fútbol. O futbolun efsanesidir. Hoy, yani bugün veinticinco de noviembre dos mil veinte, bugün yirmi beş Kasım iki bin yirmi. Maradona está muerto por ataque de corazón. Maradona kalp krizi nedeniyle, bir poru parayı hatırlayacaksınız. Bir şey nedeniyle olunca por kullanıyorduk değil mi? Por ataque de corazón, kalp krizi nedeniyle öldü. Burada öldü anlamındadır. Yani ölü diye çevirmek Türkçe'ye e, biraz yanlış olur. Está muerto, bugün ölü. Hayır, bugün öldü e, diye çevirmek kendi dil geleneklerimize uygun düşecek ifadeyi bulmak daha doğru olacaktır. Kalp krizi nedeniyle öldü. Estamos tristes. Bakın tekrar sıfat. Üzgünüz. Peki ne kullandım? Estar kullandım. Bu üzüntü hali bizde kalıcı olmayacak. Estamos tristes. Bizler üzgünüz. Y le despedimos. Ona veda ediyoruz. E, despedidas dersimizi hatırlayacaksınız. Selamlamalar ve uğurlamalar dersimizi. Despedir, uğurlamak. Y le despedimos con unos recuerdos maravillosos. Bakın sıfat tekrar sona geldi. Onu harika anılarla, birkaç harika anıyla uğurluyoruz. Hatırayla uğurluyoruz. Nasıl recuerdos? Unos recuerdos, birkaç anı, bazı anılar. Peki nasıl anılar bunlar? Harika anılar, maravillosos. Onu bakın başta estamos tristes dedim. Triste yine sıfat ama estar kullandım bugün üzgün olduğumuzu bildirmek için. Ama diğerinde le despedimos con unos recuerdos maravillosos. Onu harika, muhteşem anılarla, birkaç muhteşem anıyla ona veda ediyoruz. La historia del fútbol lleva su nombre con gran orgullo y respeto. Futbol tarihi onun adını Büyük bir gurur, büyük bir gurur, onur ve saygıyla taşır. Lleva su nombre con gran orgullo. Tekrar gran öne geldi. Neden? Çünkü böyle bir büyük bir onur çok sık karşılaşacağımız bir durum değil. Baskın bir sıfat var burada. Büyük bir onur Maradona'nın ismini taşımak. O zaman ne diyoruz? Con gran orgullo y respeto. Büyük bir gurur, büyük bir onur ve e, o gurur demek daha doğru olacak galiba. E, ve saygıyla e, futbol tarihi onun ismini taşır. Ve burada da bir emir kipi giriyor. Emir kiplerini ileride göreceksiniz ama bu bir kalıptır. Ölen kişinin arkasından descansa en paz denir. Descansa en paz yani huzur içinde uyu. Diego Armando Maradona. Descansa en paz. Paz, barış, huzur demektir. Descansar dinlenmek demektir. Bu bir kalıptır. Ölen kişinin arkasından descansa en paz, huzur içinde uyu denir. Eres una leyenda. Sen bir efsanesin. Evet, geçelim ödevler kısmına. Ser ve estar kullanımının farkını ve normal sıfat kullanımımızın, e, kullanımımızın farkını anladığınızı düşündüğüm bu derste ödevleriniz şöyle. Ödevlerinizi videonun yorumlar bölümüne ve veya defterinize yazınız. Her ikisine yazarsanız ne güzel olur. Aşağıdaki ifadeleri İspanyolcaya çeviriniz. Bakın bunu normal bir sıfat olarak yapacaksınız. Güzel bir kadın dediğimde una mujer guapa demiş olacağım. Normal sıfatlar dersimizde işlediğimiz gibi. Güzel bir kadın, sempatik bir kız çocuğu, uzun boylu adam, siyah kedi, uzun boylu bir adam, pardon uzun boylu bir adam, siyah kedi, üzgün bir şarkı, üzgün bir oğlan çocuğu, mutlu insanlar, yorgun askerler, büyük bir ev. Bakın burada bir zaman bildirmiyoruz. Farkındaysanız değil mi? Bunu normal sıfatlar gibi yapacaksınız. Geçelim diğer ödevlerimize. Ödevlerimizin ikinci kısmında aşağıdaki ifadeleri İspanyolcaya çeviriniz dediğimizde bu derste yaptığımız ser ve estar kullanımı ile ilgili bu farkı ayırt ederek bu cümleleri İspanyolcaya çevireceksiniz. Kadın güzeldir. Kız çocuğu sevimlidir. Adam uzun boylu, yani adam uzun boyludur anlamında. Kedi siyahtır. Şarkı üzüntülüdür. Oğlan çocuğu üzgün ya da oğlan çocuğu üzgündür. İnsanlar mutludur. Askerler yorgun. Mutluyuz. Üzgünsünüz vosotros kullanarak, üzgünsünüz ustedes kullanarak. Umarım ders size bir fayda sağlamıştır. Umarım ser ve estar kullanımı konusunda bir açıklık getirebilmişizdir. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, küçük ya da büyük bir destek vermek isterseniz katıl butonundaki bazı beş liradan başlayan ücretlerle kanalıma destek olmayı tercih ederseniz beni de mutlu edersiniz, motive edersiniz. Ve sormak istedikleriniz olursa videonun yorumlar bölümünde bana sorabilirsiniz. Ne diyoruz? Hasta pronto amigos. Ciao. Ciao.